Merhaba. İyi akşamlar gençler. Bugün yine iki tane deneme ile karşınızdayız. Soru çözümlerle beraber hemen geçelim. Vakit kaybetmeden. Bilgisayarı toplayayım. Evet. Önceki videolarda sesin az geliyor diye yorumlar geldi. Yani biraz daha dikkat etmeye çalışacağım ama bakalım ne kadar olacak. Soru kalesiyle başlıyoruz gençler. Bugün ne demiş? Cümlelerin hangilerinde bir sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır? Bakalım. Haftanın her günü demiş. Haftanın nın ilgi ekidir. Çekim eki sadece. Burada yapım eki yok. Her günü, herde zaten kök halinde olduğu için direkt geçiyorum. Haftanın günü buradaki ü iyelik ekidir. Yine çekim yok. Pardon, çekim var, yapım yok. Kahvenin önü. Neyin önü? Kahvenin önü. Yine ilgi, iyelik. Dendan ayrılma, ne kaynaştırmaydı. Geçtik. Geçmek fiil kökü. Ar, er. Şimdiki zaman eki d, di. Şimdiki zamanın hikayesi. Yani ek fiil, ek fiil de çekim eki olarak karşımıza gelir. Yine yapım eki yok. Tevfik zaten kök halinde. Yani bir olan şıkkı eliyorum. Gitti. Gitti. A ile B gitti. 2'ye bakalım. Çarşı da. D da 2 almış sadece. Bu da bulunma hal eki. Herhangi bir yapım eki yok. Çekim eki var sadece. Küçük kök halinde, bir kök halinde, terzi kök halinde, dükkanı. I, I belirtme hal eki. Yine çekim eki, yine yapım eki yok. Var, d, d, di. Yine ek fiil. Ek fiil olduğu için yine çekim eki. Yine yapım eki yok. 2 olanları da atıyoruz. Gitti. 3'e bakalım. Hastalığından demiş. Kelimenin kökü hasta. Hastadan hastalık. Hastalığından şeklinde geliyor. Gençler hasta isim köküdür. Lık lik isimden isim yapım ekiye bak. Yapım eki. Onun hastalığı. I, I belirtme değil iyelik. Çünkü tamlama var. Tamlama varsa iyelik diyeceğiz. Belirtme hal eki değil. N harfi kaynaştırma. Dendan ayrılma hal eki. Hem yapım hem çekim eki aldı. O zaman 3 olmayanı eleyeceğiz. Yani Edirne'de gitti. Cevabımız Denizli çıktı. 4'tekini de bulalım hazır. Bulmuşken duyduk sağlığına. Onun sağlığı. Yine kelimenin kökü sağlık. Pardon, sağdan sağlık. Neyse anladınız siz. Sağ isim köküdür. Sağdan sağlık isimden isim yapım ekidir. Onun sağlığı dediği için burası iyeliktir. E, A sonradan geldiği için yönelme hal ekidir. İki tane çekim, bir tane yapım eki almış. Yani cevap 3, 4 Denizli olacak. Hemen diğer soruya geçelim. Evet, yapamadım şunu. Bir dakika.
Biraz küçültmemiz lazım. Evet. Hangisi türü yönüyle türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Tür dediğinde isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem, fiil, fiilimsi, yani aklımıza gelen her türlü sözcük türünü arıyoruz. Farklıdır demiş. Depodan küreğini alarak yavaşça avlu kapısına yöneldi. Bak yöneldi yüklem ya da fiil fark etmez. Nasıl yöneldi? Yavaşça yöneldi. Nasıl sorusunu fiile sorduğum için aldığım cevap bir için zarf olacak. Durum zarfı hatta. Ekinleri sulama vaktinin artık geldiğini düşünüyordu. Düşünüyordu yüklem ya da fiil fark etmez. Fiil diyelim biz. <clears throat> Ne zaman artık? Zaman bildirdiği için yine zaman zarfından gelir burası da zarf diyeceğiz. Buğdaylar kendiliğinden yetişmiyor. Yetişmiyor yine fiil. Nasıl yetişmiyor? Kendiliğinden yetişmiyor. Yine zarf. Ne diyor? Gitmek için meydana doğru yürümeye başladı. Köylüler böylesi mevsimlerde. Mevsim isimdir. Nasıl mevsim? Böylesi mevsim. Burası ya da hangi mevsim hiç fark etmez. Sıfat yapar. İsme soruyorum çünkü. Suyun can veren kuvvetiyle buluşan buğdaylar yeniden canlanıyor. Bak ne zaman canlanıyor? Yeniden canlanıyor. Ya da nasıl canlanıyor? Yeniden. Hiç fark etmez. Sonuçta fiile soru sorduğum için aldığım cevap zarf olur. Bu yüzden cevap Denizli olacak. <clears throat> Ses oranından hangisinin örneği yoktur demiş. Bakalım tek tek. Geçmişten kelimesini ayıralım. Kelime kökü geçmekten geçmiş. Ten. Bir tarafta fıstıkçı Şahab'ın Ş'si, diğer tarafta ÇTK'nin T'si. İkisi aynı anda sağladığı zaman ünsüz benzeşmesi var diyorduk. Ceyhan gitti. Günümüze gelen, buralarda bir şey yok. <clears throat> Usta ellerden çıkan şairane bir metnin, metnin dediği metin sözcüğünden gelir. Metinden metnin olmuş. Yani i düşmüş, ünlü düşmesi de var. Denizli şıkkı da gitti. <clears throat> Okuyucu ya, şurada bir y kaynaştırma ama kaynaştırma yok şıklarda. Kolayca ulaşması metnin üslubuna bağlı diyebilmemiz. Diye, niye ve yiye <clears throat> daralmanın yor eki olmadan örnekleriydi. Burada diye var. Diye ünlü daralmasıdır. Gitti. Çünkü demek fiilinin i'ye yani e harfinin i'ye döndüğünü, daraldığını görüyoruz. Ne kaldı? Yumuşama ve ünsüz düşmesi. <clears throat> Bakalım. İçin <clears throat> okuyucunun edebi metin düzenine aşina olması gerekir. Şurada üslubuna demişti. Orayı kaçırmışız. Kelimenin kökü üslup. P harfi burada B'ye dönüşmüş. Yani ünsüz yumuşaması da var diyeceğiz. Cevabımız Bursa olacak. Ünsüz düşmesi yok.
Evet. Gelelim cümlenin öğeleri sorusu. Doğru sıralanış istiyor. Karla kaplanmış bir aralık akşamı yaşlı adam mahallenin en kuytu köşesindeki durakta sobasının ısıttığı odasını düşünüyordu. Düşünüyordu yüklem. Kim düşünüyordu? Yaşlı adam. Özne. <clears throat> Ne zaman düşünüyordu? Karla kaplanmış bir aralık akşamı düşünüyordu. Zarf tümlecidir burası. Neyi düşünüyordu? Mahallenin en kuytu köşesindeki durakta sobasının ısıttığı... Hayır, olmadı tabii. Neyi düşünüyordu? Sobasının ısıttığı odasını. Şuradan keseceğiz. Burası nesne oldu. Belirtili nesne. Nerede düşünüyordu? Mahallenin en kuytu köşesindeki durakta. Burası da dolaylı tümleç yapar. <clears throat> Yani zarf tümleci, özne, dolaylı tümleç, nesne, yüklem şeklinde gidecek. Zarf tümleci, özne, yer tanımcısı, belirtili nesne, yüklem, denizi de aynı şekilde geliyor. Cevap D. Hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Evet sevgili öğrencilerim. Burada yazılan bir sürü kelimeyi, hatta bir tanesi dışında hepsini tahtada tek tek vermiştim. Umarım yapmışsınızdır bu soruyu. Yazımında yanlışlık yapılmıştır demiş. Alışılagelmek, e gelmek. Kurallı birleşik fiiller daima bitişik yazılır. Bitişik yazmış, doğrudur. Oldu bitti. Bitişik yazılır. Kalıptır. Gitti. Akıl almaz. İkinci sözcük. Anası mezar dikecekmiş. Yani sıfat fiillerden birini aldığı zaman <clears throat> bitişik yazılır. İkinci sözcük eğer alırsa bitişik yazılır. Sadece birincisi alırsa ayrı yazılır demiştik. Yine gitti. Sık boğaz. İki sözcükten biri emir kipiyle çekimlenmişse yine bitişik yazılır demiştik. Sık emir veriyor. Yine bitişik, doğru yazmış yani. <clears throat> İşbirliği. Gençler bir birlikten bahseder. Yani işbirliği derken sürekli <clears throat> çıkar demiştim. Ayrı yazılır diyeceğiz. Bu yüzden cevap Edirne oluyor. Geçelim 13. soruya. Altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır diyor yine. Kocaman bedeni dengede tutan aşık kemiği yaşlandıkça aşınır ve yürüme zorlukları meydana gelir. Gençler birleşik sözcüğü oluşturan kelimelerden ikincisi özellikle anlam kaybına uğramamışsa ayrı, uğramışsa bitişik yazılır. Burada kemik sözcüğü gerçekten bir kemikten bahsedildiği için ayrı yazılması gerekiyordu. Burada bir hata var. Cevap Adana olması gerekiyor. Diğerlerine bakalım. Ustabaşı demiş. Başlar ayrılmaz. Başlarımız ayrılmasın diye slogan yapmıştık. Ustabaşı, elebaşı, aşçıbaşı, onbaşı, binbaşı gibi sözcükler bitişik yazılır. Bu doğru.
Öngörü. <clears throat> Ön sözcüğünde gençler sadece ön sezi ve öngörü sözcükleri bitişik yazılır. Ya da öngörmekten, hani görmeyi çekimler hiç fark etmez. Yine C doğru gitti. Elebaşı bak ustabaşını söylerken söyledim gitti. Başlar ayrılmaz dedik. Baş eser, baş kahraman, baş pilot, baş aşçı artık ne dersiniz deyin bitişik yazılır. Bu yüzden cevap Adana dedik. Sanırım son sorumuz. Evet, sırasıyla hangisi getirilmelidir demiş. Bu genç şair kendisiyle, düşünceleriyle, hayalleriyle, gençler normalde özneden sonra, burayı iyi dinleyin, virgül gelir ancak cümle bittikten sonra nokta getireceğiz. Bazen özneden sonra öznenin bazı özellikleri verilip virgül, özellik verildi virgül, özellik verildi en sona nokta getirdik. Bu virgüller ile özneden sonra gelen virgül karışmasın diye özneden sonra artık noktalı virgül gelir. Buraya geri gelelim. Hayalleriyle ve kalamamış. <clears throat> Kalamamış kim? Bu genç şair. Burası öznedir. Ancak özneden sonra kendisiyle virgül, düşünceleriyle virgül, hayalleriyle ve diye devam etmiş. Buralara virgül virgül geldiği için şurası virgül olacak. Şunu sileyim. <coughs> Burası virgül olduğu için Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Silinmiyor gençler. Neyse orası virgül olacak işte. Aa, silindi. Burası da virgüldü. Virgüller olduğu için iş şuraya geliyor. Özneden sonra bu sefer noktalı virgül geliyor. Yani noktalı virgülle başlamayanları ele. Adana gitti, Ceyhan gitti, Bursa gitti. Denizli, Edirne kaldı. Diğerleri virgül virgül gelecek. Evet. <clears throat> Şurada noktalı virgül virgül diye gitmiş. Denizli'de gitti. Cevap direkt Edirne. En sona da bakalım. Bu sözlerden bence en değerlisi Mayakovski'nin bir sözüdür. Bu sözün hangi söz olduğunu açıkladığı için iki nokta getirilecek. Bu yüzden cevap Edirne olacak. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.